Mahallede eşe dosta anlattım inşaat işine girdiğimi. Herkese bildirdim. Ya göreceksin var ya, bir hürmet, bir ilgi, bir alaka, ben de şaşırdım.
İyi yapmışsın.
Benim aslında çok vizyoner fikirlerim var. Büyük ve modern bir site yapmak istiyorum.
Aha.
Ortağım aslında derdim sadece insanlara ev yapmak değil. İnsanlara bir yaşam alanı da sunmak istiyorum. Anladın mı? Böyle içinde spor salonları, mağazalar, ne bileyim böyle dükkanlar. İnsanlar kaynaşsın, sosyalleşsin istiyorum. Yani insanlara kattığım değeri görüyor musun ya? Yani günün sonunda desinler ki iyi ki biz bu adama güvendik. İyi ki Bora'ya güvenip bu inşaatı teslim ettik desinler.
Tabii, tabii. Derler, derler. Sen bu işi çabuk kapacaksın ha ortak. Öyle görünüyor. Aferin sana.
Eyvallah ortak, çabuk. Çabuk kapacağım tabii ki.
Anlattın, dinledim. Projeler güzel Bora kardeş. Senin yapılacak yığınla işin vardır şimdi. Tutmayayım seni. Zaman kıymetli.
Gideyim mi? Heh.
Haydi Allah'a emanet ol Bora kardeş. Süreçte ben seni bulurum.
Eyvallah. Buluşacağız tabii. Tapuları teslim ettim. Artık sen de. Başlıyoruz. Yaşam alanı.
Ha. Şimdi beni iyi dinle. Sen farz edelim ki küçük bir arazi sahibisin. Ve arsana ev yapmak için bir müteahhit arıyorsun. Tamam mı?
Allah Allah, kim bu saatte ya? Alo.
Selamlar Bora Bey. Mahalleden bir arkadaşım inşaat işine girdiğinizi söyledi.
Doğru söylemiş. Ee, müteahhitlik yapıyorum. Konu neydi?
Benim bir arsam var da ilgilenir misiniz diye aradım.
Ee, tabii. Ne, neredeydi bu arsa?
Sizin mahalleye çok yakın. İlgilenirseniz gösterebilirim.
Tabii tabii. Ee, ne zaman görebilirim arsayı?
Müsaitseniz şimdi olur.
Şimdi... Olur. Görelim.
Ben size konum atıyorum o zaman. Konumda buluşalım.
Tamam tabii ki.
İşte bu be, işte bu. Gümbür gümbür geliyorsun oğlum Bora. Var ya, üç beş seneye kalmaz. Bora G Y O. Halka bile arz olurum ya. Hadi bakalım. Ha?
Hayırdır? Birini mi bekliyorsun? Hayırlı olsun ortak. Duyduğuma göre tek başına iş alıyormuşsun. Ne o? Bekleyeyim ilk müşterin seni.
Yok abicim, ne iş alması? Ne diyorsun sen?
İşi bizden öğrenip tek mi çalışacaksın?
Abi senin ağzın neler söylüyor? Ya ne tek çalışması? Benim öyle bir niyetim yok.
Bak koçum, daha işin başında sektörde güvenin esas olduğunu söyledim. Sen bu güveni zedeledin. Buradan dönüş olmaz. Artık bu ortaklık bitti.
Bitti.
Sen bir dur. Abi ne demek bitti ya? Vallahi bak benim bir suçum yok.
Bitti.
Bitti dedik ya.
E tapularımı ver o zaman.
Yok öyle bir dünya koçum. Sana inandık, güvendik. Ortağı olduğumuz proje için betonun, demirin peşinatını ödedik. Senin verdiklerin bizim yaptığımız harcamanın yarısını karşılamaz. Bu zararın karşılığı olarak tapular artık benim.
Ben paramı kimseye yedirmem. Lan!
Seni birazdan ortağı olduğumuz inşaatın arsasını götürüp projenin temeli sağlam olsun diye arsaya gömeceğiz.
Çözün lan beni. Lan ne yapıyorsun? Lan bana bak!
Çorlu'daki şantiyeye götürüp diri diri gömün.
Tamam abi.
Hem benim arkamdan iş çevirip hem bana kafa tutmak neymiş anlasın.
Tamamdır patron.